Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi neyse halimiz o çıksın falımız. Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım. Şimdi hemen ne görüyoruz? Evet, sıkıntı. Şimdi üzerinde düşündüğün, ne bileyim böyle halletmen gereken e, bir durum. Bak diyor ki yakın zamanda e, büyük bir konu, bir durum hemen böyle gündemine gelmiş olabilir. Evet, burada bir rahatlama olmaya başlıyor ama biraz daha var diyor. Dikkat edersen şurada, şurada bir kişi var. Bak elindekini görüyor musun? Elindeki kocaman bir olta gibi, balık ağı gibi bir şey. Sanki o balık ağını atmış. Burada da bir bak görüyor musun şey var. Ee, deniz feneri. Gördün mü deniz fenerini? Bak kafası tepesine bak. <clears throat> Burada diyor ki şimdi diyor bu büyük bir sıkıntın var atlatman gereken ya da kafanı kurcalayan, kafanı çok fazla meşgul eden ama bütün odağını oraya verdiğin bir durum var. Bunun en tepesine artık çıkmışsın. Şimdi diyor ki bu durum her neyse, bu konu her neyse sen bu konuyu atlatacaksın. Arkasından o atlattığın konuyla alakalı bir deniz feneri olacaksın diyor. Yani ne olabilir? <clears throat> Şöyle düşün. <clears throat> Ee, çok sıkıntılar çekmemiş insanlar başkalarına akıl fikir veremezler, değil mi? Evet, sen büyük bir sorunu atlatacaksın ve o sorunun ardından o sorunla ilgili etrafındaki insanlara destek olan, yardımcı olan kişi olacaksın diyor. Burada dikkat edersen bir gemi çıkmış. Bir miras konusuyla ilgili üzerinde kelebek var. Bir miras konusuyla ilgili önemli değişimler, değişiklikler olmaya başlıyor. Arkasından bir kalabalık var. Geçmişten beri gelen bir miras konusu bu. Evet, ne zamana kadar? Yani bir ay, bir buçuk aya kadar hayatının içerisine girecek. Sıkıntılar gidiyor. Biraz ufak tefek dedikodular var. Bunlar önemsiz. <clears throat> Sen zaten kendi yolunu çizdin. Kendi yolunda doğru bir şekilde ilerleyeceksin. Ha ne zaman? Şu büyük konu, büyük gündem her neyse bunu atlattığın zaman diyor. Yani bu konu hayatında biraz baskın gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki üzerinde çalıştığın ve seni meşgul eden önemli bir mesele var gibi görünüyor. Bu bir iş olabilir, bir ilişki olabilir ya da büyük bir karar verme aşamasındasındır. Bununla alakalı bir durum olabilir. Ee, bu konu henüz tam anlamıyla netleşmemiş gibi görünüyor. Ama netleştiği zaman dikkat edersen ne dedik? Sen bir deniz feneri gibi olacaksın. Bak burada bir ay doğuyor ve bütün sıkıntılarının gittiğini, çok daha rahat edeceğini, rahatlayacağın bir ortamın içerisinde olacaksın. Geçiyor yani. <clears throat> Fincandaki şu beyazlıklar ne oluyor? Sıkıntılardan arınma, ferahlama, yeni başlangıçlar yapma. Yani yoğun konunun yanında hayatında rahat olduğun, huzurlu bir gelecek olduğun, e, huzurlu bir gelecek, geleceğe doğru adım attığın diyelim daha doğrusu. Güzel bir sürecin içerisindesin. Bir yükseliş, yani şimdi bir haber geliyor. Bu haberin ardından bir dileğin, duan, dileğin gerçekleşmiş gibi görünüyor. Ve yükseliş fırsatları yakalayacaksın. Bir takım hedeflerin var. Bu hedeflerine dikkat edersen dağın yukarısına doğru tırmanır gibisin. Evet, bu hedeflerine doğru <clears throat> bu hedeflerine doğru tırmanıyorsun gibi görünüyor. <clears throat> Şimdi burada bize diyor ki bir yükseliş haberi var. Evet, bir dileğin de gerçek olacak. İşler senin için yoluna giriyor gibi görünüyor. Hedeflerine ulaşmak için evet ilk adımları atmışsın. Ee, ve diyor ki destekleniyorsun da attığın adımlarla ilgili. Yakın gelecekte bir karar aşamasına geleceksin. Bu karar hayatının büyük bir bölümünü de etkileyecek gibi görünüyor. Dikkat edersen böyle hayatında önünde engel gibi olan bak. Önünde engel gibi olan böyle sütun gibi duran şeyleri gerçekten burada arkanda biri daha var. Engelleri yıkıyorsun diyor. Evet, engelleri yıkacaksın. Yani ne olacak? Hayatının büyük bir bölümünü etkileyecek <clears throat> bir karar vereceksin. Verdiğin bu kararla önünde engel gibi duran her şeyi yıkacaksın. Ee, hani bu hayatındaki ciddi konu, önemli konu her neyse bunları da alt edeceksin artık. Büyük bir kısmını temizleyeceksin. Yani yoğun bir dönemi atlatacaksın. Ondan sonra huzur, ondan sonra daha açık iletişimler, daha doğru iletişimler seni bekliyor. Ee, şimdi burada diyor ki dileklerin, duaların gerçek olacak. Biraz sabır gerek, gerekiyor. Azıcık, birazcık sabır. Ondan sonra önünde engeller, önündeki engeller yok yani açılmış yolun, bahtın açılmış artık. <clears throat> Hayatında doğru kararlar aldığın, doğru yolu bulduğun, daha doğru ilerleyeceğin bir sürecin de içerisine giriyorsun. Burada zaten bir ayı, karşılıklı bir ayıyla oturmuşsun. Yani güçlü biri demektir ayı. Yani güçlü biriyle oturmuşsun. Şimdi ortanızda bazı konular var. Bu konularla ilgili kararlar vermeye çalışıyorsunuz. Yalnız burada bir soru işareti ama soru işaretinin ardından da bir artı var. Demek ki kafanda soru işareti, yani soru işareti gibi olan şeylerde doğru yolu bulacaksın, pozitif olacak. Şurada dikkat edersen o yıkıyorsun, bir geminin üzerine oturmuşsun. Miras konusuyla ilgili gelişmeler. Balıklar çıkmış. Gelecek olan kısmetler var. Evet, güzel fırsatlar, güzel kısmetler yakalayacaksın. Hadi bakalım.
<clears throat> Biraz dedikodu yoğunluğu var. Her yerden dedikodular geliyor. İnanılmaz şeyler duyacaksın. Yani böyle var ya, <clears throat> hiç ummadığın kişiler ummadığın şeyleri yapmış. Bir yılanı yakalamışsın. Yılanın bir de yılanına bakar mısın? Yılanı yakalamışsın. Bir de yılanın böyle ensesine kafanı koymuşsun. Yani o yakaladığın yılana bir de güveniyorsun. İnanamıyorum sana. Hemen burada aydınlık bir kapı açılıyor önünde. Hanenin içine kadar girmiş dedikodular var. Yalnız yılan da dışarıda, sen de hanenin dışında kalmışsın. <clears throat> Dışarıdan gelecek bir kısmet olabilir. Bu duydun değil mi? Bak kapı çaldı. Evet, geldim. Şimdi şurada ne vardı? Sıkıntılarımız gidiyor. Evet. Ee, şurada bir, bir burada bir dalga dalga bir şeyler vardı. Yani böyle hayatına ne bileyim böyle ne olacak diyebilirim. Şimdi dalga dalga bir şeyler olduğuna göre böyle bir, bir şey dalgası yani böyle hani inanılmaz şeyler duyacaksın. Belki de onunla ilgili bir altı rakamı çıkmış ama bir ters dönmüş bir altı rakamı. Böyle deniz dalgası gibi bir şeyler var. Yani hayatında böyle ne diyebilirim böyle hemen böyle hemen duyacağın ama hemen uçup gidecek bir şeyler var. Bak çok önemli bir haber geliyor mesela. Bu haberin gelişi böyle etrafı birden aydınlatıyor. Şurada görüyor musun? Kucağında bak ağaç gibi kökleri olan bir adam çıkmış burada. Adamın kucağında kocaman bir tavuk var. Bak köklerine falan bak, görüyor musun? Bunlar onun kökleri. Ve diyor ki kafasının üstünde de bir balık var. Bir işle alakalı bak. Tavuk neydi? İşte. İşle alakalı bir fırsat, kafasının üstünde de bir balık. Demek ki güzel para getirecek bir iş fırsatı yakalayacak birisi. Haneyi ilgilendiren, şimdi burada haneyi ilgilendiren bir durum bu. Bayağı da köklü güzel bir iş olacak. Hadi bakalım. <clears throat> Şimdi burada bize diyor ki birazcık so e, tabii iş fırsatı yakalayınca biraz sorumluluklar artar. Biraz yorgunluklar artar. Şimdi diyor ki patronlarla, aile büyükleriyle birazcık böyle ne olabilir? İşte onlar biraz seni zorlayabilirler. Orada dikkatli ol. Aşk konularında hayatındaki insanla böyle aranda problemler yaratan ya da aranızı bozmaya çalıştığından şüphelendiğin bazı insanlar var. Özellikle de kadınlara dikkat et. Onlarla ilgili zaten biliyorsun ama henüz tam kararlarını verememişsin. Yani acaba bu yapıyor mudur falan gibi düşüncelerim var. İlahi sistem seni koruyor. Evet, fedakar bir insansın. Yani böyle hane içerisinde ortak paydada buluşmak istiyorsun. İyi huylu, iyi niyetlisin aslında. Burada diyor ki biraz duygusalsın sadece. Fazlaca duygusalsın. Hayallerinin peşinden gitmek istediğin, gerçekleri gördüğün, biraz kafa karışıklıklarının olduğu bir dönemden geçiyorsun. Diyor ki maneviyatın yüksek, büyüme süreçlerine içerisine gireceksin. Burada yepyeni başlangıçlar yapacağın görünüyor. İlişkilerinde, ortaklıklarında dengeye geliyorsun. Kendini güvende hisset çünkü çok daha şanslı olacağın zamanlara giriyorsun diyor bize.
Evet, daha şanslı olacaksın. Şansın, bahtın açılıyor. Hadi bakalım. Şunlardan da çekelim bir iki tane. <clears throat> Şimdi burada bize diyor ki hayatındaki insan e, ya da belki de senin eril enerjin de yüksek olabilir. Yani böyle acaba ki her şeyi kendin mi hallediyorsun evde? Daha aktif olacaksın. İyi niyetli, iyi huyların olan iyi niyetli bir insansın. Burada diyor ki iç sesine kulak ver diyor. Bu aralar böyle birazcık daha çekici, daha cazibeli, daha güzelleşmiş olabilirsin. Bak kutlamalar yapacaksın diyor. Doğru kapıyı bulacaksın, doğru seçim yapacaksın. Yani hayatında bir seçim yapma aşamasına gelmiş olabilirsin. Hayatının değişmesi için seçim yapacaksın. Ve burada diyor ki evet doğru seçimi yapacaksın diyor. Kalbinde gizlediğin, kalpten, yürekten istediğin bir şeyler var. Onlar gerçek olacak. İlahi adalet diye bir şeyin olduğunu, onun tecelli ettiğini göreceksin. Çözülme, çözülmeyen sorunlarının bile çözüldüğünü göreceksin. Diyor ki dostlarından, sevdiklerinden güzel destekler göreceğin, güzel bir sürecin de içerisine girmişsin diyor. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.